Olmuyor mu? Ne bileyim böyle sanki ha bu tarz benim demesi lazım herkes, değil mi?
Lazım. Lazım da işte.
Ay ben de bir gram anlamıyorum ki sana akıl vereyim. Yani benim için moda o bulmacada Kadıköy'deki dört harfli semt, o kadar.
Aman Fahriye. Macit işe daha yeni başladı. Bana çok güveniyor. Onun güvenini boşa çıkarmak istemiyorum.
Ne demek o ya? Ha? Ne demek o? Güvenini boşa çıkarmak filan. Kendine gel.
Kendimdeyim zaten Fahriye. Ama Macit'in istediği gibi bir şey çıkmıyor işte.
Acı yok Neriman. Anladın mı? Acı yok. O Pelin cadısının karşısında en iyi şeyi yapacaksın. Becereceksin.
Sağ ol Fahriye. Çok rahatladım gerçekten.
Ne yapayım, motive etmeye çalışıyorum ben de.
Ya rezil olursam?
Ay rezil olmak ne demek Neriman? Bana bak, sen çok yeteneklisin ha. Pırıl pırıldır benim arkadaşım, duydun mu? O yüzden şimdi al bunu. Baştan odaklan. Hı? Odaklan.
Aşkım nasıl gidiyor?
Kötü. Bir şey bulamadım.
Sana inanıyorum ben. Bulacaksın.
Bir güneş gibi doğuyor karanlığa.
Söylemesi kolay.
Anılar damarlarımdan akıyor ruhuma.
Bunu hatırlıyor musun?
Aşkın bir güneş gibi
Evet.
doğuyor karanlığa.
İkimizin aşkı gibi sana inancım da sonsuz. Kalbini dinle sadece.
Damarlarımdan
Kalbin sana yolu gösterecek. İyi geceler sevgilim.
akıyor ruhuma.
Seni dünyalar kadar seviyorum. İyi geceler.
Gidelim uzaklara, dokun, kal yanımda, uzanalım yan yana.
Macit, Neriman'la konuştun mu?
Bulabilmiş mi bir şeyler?
En son gece mesajlaştık. Sonra birdenbire sesi kesildi. Kızın üstüne fazla mı gittim acaba ya?
Yok abicim ya. Ya içine sinen bir şeyler olmamıştır. Yani çalışıyordur. Hemen içini karartma.
Umarım.
Sonsuza kadar zamanım olsa sonsuza kadar düşünürdüm. Ama bugünlük bu kadar.
Güzel gözlüğüme bak. Halletmiş bile.
Oo, ciddi misin?
Evet ya. Bak.
Vay.
Döktürmüş mübarek. Harika olmuş. Tanem.
Canım beğendin mi çizimleri?
Bunlar çok güzel olmuş. Aras da çok beğendi.
Ne diyor? Çok güzellermiş. Aras da çok beğenmiş.
Ay haspam beğenmişmiş. Sanki Kemal Doğulu.
Fahriye. Beğendin mi?
Beğenmemek mümkün mü güzel gözlüm? Senin yaptığın her şey çok güzel olur.
Canım benim. Sana güzel gözlerinle öyle görmek istediğin için öyle geliyor sana.
Hadi hazırlan o zaman. Gidiyoruz.
Nereye?
E, sadece çizmekle olmuyor. Daha bu işin hazırlığı var değil mi? Sunum falan.
Sunum mu?
Sunum ya.